Usta T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Tümer Ferhatoğlu. Kamera arkasında, çay ocağında, getir götür işlerinde, karabataklıkta da Ahmet Bakır.
Karabatak nedir ya? Tamam getir götür anladık, çay ocağını anladık da o nedir yani?
Niye kardeşim sen? Mazlumluk da var. Kardeşim sen altmış metre dalıp çıkmıyor musun tek nefes?
Ha, dalıp dalıp çıkıyorum. O altmış metre geçen senedi. Bu sene yetmiş plus.
E yok, yüz, yüz.
Ha, sürprizlere hazır olun.
Hadi bakalım Yasin.
Geliyoruz.
Solungaçları çıktı. Neyse arkadaşlar, şimdi konumuza geri dönelim. Şimdi dostlar, elektronik teknolojisi gitgide gelişiyor. Geliştikçe de entegreler, yollar, her şeyler küçülüyor ve bu küçülmenin ve maliyeti düşürmenin bize bir dezavantajı var. O dezavantajla bütün komponentler sınıra en yakın seviyede tasarlanıyor. Bu şöyle bir götürüsü oluyor bizden. Cihazlar çok kolay arıza yapıyor ve arızalarını bulmak da artık çok zor. Şimdi bir hat üzerinde bir kısa devre var. Hattın üzerinde transistör, MOSFET, kondansatör, diyot, entegre bir sürü şey var. Ama hangisi kısa devre? Özellikle cep telefonu, tablet gibi böyle yedi sekiz katman neyse artık kartlarda böyle arızaları bulmak e, gitgide zorlaştı. Hatta bazen kartlar bile, yani o P C B dediğimiz o kartlar bile bazen kısa devre yapabiliyor. E şimdi bu teknoloji gelişiyor da arıza bulma teknolojisi yerinde mi sayıyor? Tabii ki hayır. Şimdi bu işlerde özellikle kısa devre parçayı yerinden böyle uçurmak için short killer diye bir ekipman var. Basıyorsunuz böyle işte kısa devre olan yere belli bir e, saniyede, işte milisaniyede bir akım gönderiyor. Oradaki malzemeyi patlatıyor, kurtuluyorsunuz. Ama her yerde kullanılabiliyor mu? Hayır. Özellikle ince yolların olduğu yerlerde kullanmak biraz risklidir. Çünkü işte o sekiz katmanlı kartın ta ortalarında bir yerlerinde bir kartı uçurduğu zaman havaya, yani ara ki bulasın bir daha oraları yol, yani devre şemasını bilmen gerekiyor, tel atman gerekiyor. Biraz riskli. Arıza termal kamerayla nasıl birebir bulunur onu göstereceğim. Burada gerçekten de arızalı bir tane kartımız var. Ee, normalde hiç akım çekmiyor. Yani çok küçük bir akım çekiyor. Çünkü üzerinde bir dünya koruma devreleri var. İşte bu kartlarda arıza nasıl tespit edilir birebir canlı canlı sizlere burada göstereceğim. Tabi reji mani olmazsa hiç belli olmaz bu rejinin işine.
Niye bütün suçu bana atıyorsun ki sen?
E kime atacağım? Köroğlu Ayvaz, sen varsın ben varım.
Ya sanayideki kötü ustalar gibisin.
Şimdi
Bütün hataları çırağın üstüne yık gitsin.
<laughs> bak sen şu an rejisin, bak sana hakaret etmek istemiyorum. Şu an her şey benim yani. Bildiğin gibi değil yani.
Allah Allah. Ya bir şey söyleyeyim mi? Burada küçük bir şey.
Oo, evet.
Arabamı götürdüm bugün sanayiye. Adam vurdu şeyi kopardı. A B S sensörünün kablosunu kesti.
Vallahi mı?
Ha, ondan sonra ya bizim çırak diyor işte yaptı da bilmem ne de.
Falan şimdi abi onun gibi.
<laughs> Konu nereden nereye geldi?
Örnek sana.
Vallahi o, o iş çok sıkıntılı arkadaşlar. Bizim zamanımızda dört nokta iki, yani ilkokulda dört nokta iki ortalamanın eğer altındaysa not ortalamanız meslek lisesine gidemiyordunuz. Yani bizim sapsamanlı işimiz yok diyordu. Çünkü ciddi bir teknoloji adamların eline teslim ediliyor. İnsanın can güvenliği lazım olan şeyler. Ama sonradan ne oldu? İşte affedersiniz bu okumaz, bundan adam olmaz denilen adamları oraya göndermeye başladılar. Tabii iyilerini ben arada, onlara bir lafım yok, sözüm yok, ayrı mesele. Yani olay nerelere geldi? Arızayı bulmayı öğrenmeden adam çarpmayı öğreniyorlar. Bunu da söylemiş olayım. Bu benim içimdeydi. Yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Arkadaşlar şöyle bir çanta. Çanta önemli. Niye? Arkadaşlar bunlar öyle çok ucuz ekipmanlar değil. Ama özelliğine göre de gayet fiyatı güzel. Şöyle bir tane askı geliyor içerisinde. Yedek bir tane micro U S B'ye göre bir tane dişi Type-C, bir tane micro U S B şeyi var. Ee, üzerinde etiketleri falan var.
Şarj kablosu.
Yani kablosu var, daha doğrusu bağlantı kablosu. Bunlarda şarj yok ya. Telefondan direkt enerji çekiyor. Şöyle bir vallahi kutuyu ben beğendim. Yani hard case de değil, yani sert kutu da değil, yumuşak kutu da değil ama içindekine asla zarar getirmez. Şöyle bir tane elcik ve telefon ve kamera standı var üzerinde. Birazdan bunu da takıp göstereceğim. Ah.
Gimbal gibi o elcikte.
Gimbal gibi de ama gimbal değil.
Gimbal değil.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Yemin ediyorum hap kadar alet ama güzel. Şimdi cihazımız bu. Şu minnoş alet. Şöyle kutuyu da göstereyim.
Onda da mı? Vay be.
Bakın kablo da burada. Güzel.
Hmm.
Kutuyu cebine at bak. Ya şu şunu seviyorum işte bak, anahtarlık buraya takıyorsun. Yanında gezdiriyorsun. Çünkü özellikle tesisatçı dostlarımız falan yanında gezdirmeli böyle aletleri. Kaçak vesaire bir şey olduğu zaman anında oradan görüntü yapabiliyorlar. Bu sökülebiliyor dostlar. Koruma kapağı. Şimdi bunun en büyük kerametlerinden bir tanesi arkadaşlar sekiz milimetre makro lens var. Ne işe mi yarıyor? Şimdi makro lens eğer olmazsa bunun üzerinde sadece böyle uzaktan uzağa, aha bu hacının çirkin yüzünü çekersiniz, kırmızılıklarını. Ondan sonra elektronik karta şu uzaklıktan eğer gösterirseniz orayı flu gösterir. Odaklanamadığı için. İşte bu sekiz milimetrelik makro lens özelliği sayesinde şu mesafeye de odaklanabiliyor. Sonsuz odak mesafesi de olabiliyor. Burada ayar yeri var.
Tövbe estağfurullah.
Efendim canım?
Tövbe estağfurullah.
Tabii. Şurada dişi Type-C var. Burada erkek Type-C var. Bunu telefona bağlıyorsunuz.
Hmm.
Ha şöyle bir şey. Bunu direkt telefonun altına da bağlayabilirsiniz ama kılıfla bazen sorun çıkartabiliyor.
Oha. Vay be.
Şimdi ben birkaç özelliğinden daha bahsedeyim mi? Hacı mübarek.
E zaten onun için buradayız.
Tamam. Şimdi bak buraya da kopya çekiyorum.
Etmeyeceksen bak kapı orada.
<laughs> Arkadaşlar iki yüz elli altıya yüz doksan iki çözünürlük var.
O ne ya?
Şöyle. Aa, termal kamera için iyi bir çözünürlük o. Bizde bir tane vardı ya o şeyden, Bangkok'tan gelen. kırk sekize otuz altı mı ne? Bak o bile iş görüyor.
İsim vermeyelim yani.
Ya zaten biliyor, dostlarımız izledi.
Kaç dedik? kırk sekize.
kırk sekize otuz altı mı ne, öyle bir çözünürlüğü var.
Bu kaç demiştin?
Bak abi bu iki yüz elli altıya yüz doksan iki. Yani ilk duyduğunuzda belki düşükmüş gibi gelebilir ama termal kamera için arkadaşlar bu çok ciddi bir çözünürlük. Çünkü termal kameraları Full H D, dört K ve onlar askeri düzeyde. Onlar bize şu an için lazım değil. Bizim işimiz için en azından lazım değil.
Bu şey gaz çıkışlarını falan da görüyor mu?
Yo, biz öyle şeylerde kullanmıyoruz. Arkadaşlar eksi yirmi derece ile dört yüz elli derece arasında bu arkadaş ölçüm yapabiliyor. Sıcaklığı ciddi bir aralık. İlk modunda eksi yirmi ile yüz derece civarlarında, sonraki modunda da yüz yirmi ile dört yüz elli arasında çekim yapıyor. Buradan pis pis sırıtıyor <laughs> acaba ne iş? <laughs> Dur kopya çekeceğim gene. Ha, kimlerin işine yarar, neye yarar? Arkadaşlar yalıtım. Eğer yalıtımınızda bir kaçak varsa, ısı izolasyonu yapıyorsanız bununla direkt görürsünüz. Hatta ve hatta e, mesela korniş takmaya geldiniz. Belki o basit bir iş iştir ama hani belki basit bir iş gibi gözükebilir ama asmolen tavanlarda betonun olduğu yeri bulmak bazen eziyetli oluyor. Arkadaşlar bunu bir takıyorsunuz, direkt görüyorsunuz o betonun geçtiği yerleri. Asmolen tavanlar için harika bir şey.
Ya korneşçi adamın ne işi var termal kamerayla ya?
Asmolen tavanda öyle değil o iş. Asmolen tavan da öyle değil. Neresi beton, neresi şey köpük onu bilemiyorsun.
Çok kim bilir ka- kaç milyon bu, kaç para bu kamera alacağız mı?
Ya bırak parasını, önemli olan alet çalışır, el övünür. Sen oraya bakacaksın.
Tamam da işte.
Sonra bak gene kopya çekiyorum. Ha, su kaçak tespiti. Bununla ilgili bir örnek video var. Kendi evimdeki su kaçağını ben bununla tespit ettim arkadaşlar.
Ekle o zaman da görelim.
Tamam, onu ekleyeceğim. Videonun sonuna doğru, ortalarına sonuna doğru onu ekleyeceğim. Arkadaşlar şimdi su kaçak tespiti yaparken ben bunu direkt alacağım, su kaçağını gösterecek diye bir şey yok. Termal kameranın olayı sıcaklık farklarını gösterir. Tamam, orada bir görüntü vardır ama şimdi kaçak var. E kaçak duvarla aynı sıcaklıkta, duvarda ortamda aynı sıcaklıkta. Nasıl göreceksiniz? Göremezsiniz. Onun için ne yapıyor ustalarımız? Sisteme ya çok soğuk su basıyor eğer mümkünse ya da sıcak su basıyor. Daha kolay olan.
O zaman ben bir elektrikçi olarak bu konuya bir barnak basmak istiyorum.
Bas bakalım.
Şimdi bu elektrik arızaları da bulur.
Kayserili kardeşim.
Evet.
Ha şöyle oraya da geleceğim.
Pano içindeki ısınmaları.
Aynen öyle. Şimdi büyük mesela endüstriyel panolarda bazı yerlerde e, özellikle sigorta, T M Ş vesaire gibi yerlerde belli bir Newton metre ile sıkılması gereken vidalar vardır. Termal kameralarla tespiti yapılırsa, sıcaklık tespitleri ve raporu tutulursa en ufak bir değişiklik olduğunda siz onları direkt tespit edebilirsiniz.
Televizyon.
Bir şey de ya, sözünü bölüyorum da.
Ya sürekli bölüyorsun.
Ya böleceğim ama çok önemli ya.
Nalet çıksın ya. Evet, dinliyorum.
Bak ben seyircinin sesiyim şimdi.
Evet, dinliyorum.
Onu düşün. E şimdi böyle bir kanun getirilse, bütün böyle panolara, ya önemli yerlerde özellikle e, sürekli böyle bir termal kamerayla kontrol yapılsa fena olmaz mı?
Valla iyi olur. Şimdi e, Covid zamanında ne oldu? Bütün işte havalimanlarında şunlara bunlara girişlerine termal kamera bağlandı. yedi yirmi dört izlendi. Bir gecede çıkan bir kanun. Bir gecede de bu çıkartılabilir bence. Çok büyük bir şey değil.
Yani.
Hani bunlar öyle çok çok profesyonel cihazlar değil ama orta hallinin iyileri arasında. Arkadaşlar bunlardan bile temin edilse emin olun sizi birçok böyle büyük arızalardan koruyabilir. Isıtma vesaire onlarda da kullanılabiliyor.
Ha.
Bir de ne varmış? Tamam, bu kadar.
Sen de hep kopyacı koymuşsun oraya L C D falan.
Abi ne yapayım ya vallahi sen beni bitirdin.
Yoksa yazdın mı onu?
B on iki D işte bilmem ne hepsini bitirdin.
Ha.
Şimdi bunu da bir açalım mı? Ha dur, ilk önce şunu göstermek istiyorum ben.
O neydi?
Şu L G vesaireye göstermek istiyorum.
Elcik.
Arkadaşlar bunun kendi direkt uygulaması var. Öyle eğer işiniz uzun sürecekse direkt buradan telefonu buraya yapıştırırsınız, olur biter. Uygulamayı yükledikten sonra arkadaşlar eğer bir bakın otomatik olarak kendi uygulaması açılıyor. Linklerini falan hem birinci yoruma hem de videonun açıklamalar kısmına ben ekleyeceğim. Oradan direkt indirebilirsiniz uygulamayı. Bakın direkt kendi açıldı. Ben hiçbir şeye dokunmadım. Uygulamayı yüklemeniz yeterli. Şimdi şu karşıya bir tutalım. Bakın odaklıyorum.
Oo.
Görünüyor mu sayın kameraman?
Biraz zoom yapmam lazım net görmek için.
Şöyle iyi mi?
Tamam, çok iyi.
Bakın şöyle açıp kapatabiliyorsunuz. Ayarları gayet güzel. Şöyle parlaklığını daha böyle ayrıntılı görebilmek için. Evet, şimdi asıl o biraz önce bahsettiğim elektronik kart olayı var ya, hani göstermesi gereken yeri gösterecek mi? sekiz milimetre makro lens dediğim yer. Ha, işte onu test etmek üzere şu baba yiğidi açıyoruz. İlk parçamız şöyle metal bir stand. İkinci parçamız ayak. Kullanım kılavuzu da geliyor içerisinden.
Türkçe mi?
Yok. Yapay zeka var herkes telefonda ya, çok da şey değil ya.
Neyse, Türkçe kullanım kılavuzu karşımızda Tümer Ferhatoğlu.
<laughs> Evet.
Standın montajını yaptık. Şimdi ilk parçasını, sonra içinden çıkan şu ikinci parçanın montajını yapıyoruz. Bu şöyle hani tam ortaya denk gelecek falan gibi yaparsanız daha sağlıklı olur. Evet, şunu sabitledik. Bu şekilde de istediğiniz yüksekliğe ayarlayabilirsiniz. Ben şu kadar yeter diyorum. Üst kısmına telefon aparatını yerleştiriyoruz. Telefonu eğer bu şekilde tutacaksanız aynı bu şekilde montajlayabilirsiniz. Artık dik mi tutacaksınız, yan mı tutacaksınız? Ben yan tutacağım. Şuradaki plastik somunla da yerine sabitleyebilirsiniz. Sayın cameraman. Şunu biraz daha gevşetip şöyle sabitleyelim. Tamam. Bunu yine açıyoruz. Bakın şimdi dostlar. Bunu açıyorsunuz. Kamera buraya ne diye giriyor? Cuk mu?
Lap diye giriyor.
Lap diye girdi. Bu e, standın içerisinde şöyle bir tane kablo çıkıyor. Bir tarafı Type C, bir tarafı e, Type A.
Ama dişi Type-C.
Tabi dişi Type C. Bu normal U S B A olarak geçiyor. E, bilgisayara bağlamak için. Bu tabii ki sadece tabletle, telefonla değil.
Çünkü bu erkek Type-C.
Evet.
Diğeri Tayyip Çakar.
Sonra bunu buraya sabitliyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Sonra bu bağlanıyor ve en sonda telefonumuz buraya geliyor. Evet dostlar, hard disk okuyan bir elektronik kart. Önümüze koyduk. on iki volt enerjiyle besleniyor. Burada bir, nerede o konvertör falan, galiba bu bölgede. Hani beş volt, üç nokta üç volt vesaire, onlar bu bölgede yapılıyor diye düşünüyorum. Şimdi karta sigortadan ya da bobinden sonra enerji giriliyor mu ona bakalım. on bir nokta doksan beş voltluk bir enerjimiz burada var. Şimdi bu tarz kartlarda ben genelde şöyle yapıyorum. Eksiği bir yere sabitliyorum. Krokodil vesaire bir şey varsa o da olur. Sabitliyorum. Sağa sola gezmeye başlıyorum. Kondansatörlerden gezmeye başlıyorum. Hani özellikle şu kenar işlemcilerin kenarlarındaki kondansatörleri
Gezme derken başkanım, gezme derken tarama gibi yani böyle kontrol.
tarama gibi ya. T D K başımıza. Şöyle baktık. Bakın bu bölgelerde voltaj neredeyse hiç yok. Ha boş ha yok. Yani öyle. Ha burada var on bir nokta yetmiş yedi volt. Burada gerilim. Burada zaten ground hattı olması gerekiyor. Bakın burada da var. Burada bir tane neymiş bu?
Ne o?
Diyotumuz var.
O ne? Diyor.
Diyot.
Fakat D C D C konvertörün çıkışında bir şey görünmüyor gibi. Şu kocamanlar. Arkadaşlar normalde eskiden kondansatörler, kutupsuz kondansatörler arıza yapan parçalar değil idi. Ama sonra ne olduysa bunlara böyle kısa devre olur oldu bunlar.
Küçüldüğü için olmasın?
Ya küçülmeden dolayı zannetmiyorum da bence biraz maliyetten kıstıkları için, yani yeter diyor, beş sene sonra zaten diyor bu kullanılmaz hale geliyor diyor. Teknolojiden dolayı. Ee, onun için bence kaliteyi düşürüyorlar. Şimdi kartı bu şekilde eğer e, şu an arkadaşlar, onu da söyleyeyim, altı miliamper akım çekiyor. Çünkü D C D C konvertör çıkışında kısa devreyi e, gördüğü için çıkışı kesiyor. Buradan termal kameranın önüne koyarsak da bir şey elde edemeyiz. Peki ne yapacağız? Arkadaşlar eksi sabit kalıyor burada. Biz artıyı söküyoruz. Sonra şunu da şöyle ayarlı güç kaynağımızdan tam olarak bir volt ayarlıyoruz arkadaşlar. Bu önemli bir olay.
Görmedik onu.
Onu ben ayarlıyorum. Dostlarımız bize güvenirler ve maksimum akıma ayarlıyorsunuz bunu. Kaç amper verebiliyorsa. Evet arkadaşlar bir voltu ayarladık ve şimdi özellikle gerilimin olmadığı noktalara başlıyoruz enjekte etmeye. Şu an güç kaynağında herhangi bir akım görmüyorum. Evet dostlar, şu an yüksek bir akım görüyorum. Burada bir kısa devre var. Şimdi özellikle bir parçanın ısınması gerekiyor. Biraz da baskı uygulamak gerekiyor. Şöyle bakalım. Yok. Ground hattı olmaması gerekiyor bu arada. Şöyle şuraya bir bakalım. Tabi bura ground hattı olduğu için parça ısındı. Artıya veriyorum, bir şey yok. Şimdi şuraya bir verelim bakalım. Burada ground hattı olabilir. Bak. Ha bakın. Bobinin olduğu yer. Bobinden bir enerjiyi verelim bakalım ne oluyor. Arkadaşlar gördünüz mü? İşte bakın şu parça ısınıyor. Bobinden enerjiyi verdik.
Görmedik. Nasıl görelim ki biz şu anda?
Vallahi arkadaşlar net bir şekilde görüyor.
İzleyiciyiz biz. Nasıl göreceğiz?
Evet bakın. Bu parça direkt ısınıyor.
Ha. Ekrana sen koydun oraya tabii benden habersiz.
Tabi. Gördünüz mü? İşte bu kadar kısa bir sürede, şimdi bunu bir cep telefonu olduğunu düşünün. Bunun üzerinde bir dünya parça var. Yani bu kadar basit olmayabilir her kart. Ama ne oldu? Anında gördük. Bakın zaten yok, elle şey olmuyor. Elle fark edilmiyor.
Bakayım. Vallahi benim için, parmağım için en azından ısınan bir parça yok. Ama termal kamera için burada ciddi ısınan bir parça var.
üç, iki, bir, motor.
<laughs> Türk filmlerine döndürdü olayı ya. Evet dostlar. Şu minnacık aletin kerametlerini gördünüz. Bir elektronikçinin ne kadar işine yarayabileceğini de gördünüz. Sadece elektronikçi değil, tesisatçıların, işte ne bileyim bu H V A C sistemleriyle uğraşanların, izolasyon, elektrikçilerin, tabii elektrikçi başımızın tacı.
Elektrikçilerin, bak bizi unutma. Es geçme bizi.
Yani ısıyla, sıcaklık değişimleriyle işi olan herkesin işine yarayabilecek böyle fındık kadar alet cebinize koyup gezdiriyorsunuz ama işi gerçekten çok büyük. Ha bir de şöyle bir şey var. Şimdi bilindik markalar var piyasada. İsim vermek istemiyorum şu an. Bunun fiyatının tam iki katı. Aynı işi yapıyor. Aynı özelliklerde ve görüntü özelliği olarak da birebir aynılar. Hani e, Usta T V dostları zaten bunu bilir. Biz öyle yalandan bir ürünü e, ön plana çıkartmaya çalışmayız. Emin olun güzel cihaz. Aldığınız zaman zaten hakkını vereceksiniz. Yorumlara da bekliyoruz. Bu arada ben bir şey söyleyeyim, sen bir sus.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ha, ben.
E, açıklamaya ve ilk yoruma bununla ilgili ilgi indirim e, kuponu koyacağız. E, artık firma gönlünden ne koparsa Usta T V izleyicilerine bir indirim e, kuponu tanımlayacak. Oradan da bir miktar da olsa artık indirimli alabilirsiniz.
O zaman şimdi ben devreye giriyorum.
Evet.
Yani bize birçok ürün geldi tanıtım yapılsın diye. Şimdi kamerayı çevirmek istemiyorum. Burası böyle bir ürün çöplüğü gibi oldu. Onları e, tanıtımını bile yapmadık.
Arkadaşlar bakın bir tane şurada bir ürün var. Çok da göstermek istemiyorum.
Marka gösterme.
Bakın çok şey yapmayacağım. Şöyle hızlıca çevireceğim. İnanın bunu gönderdiler bize tanıtımını yapın diye. Bak buralar dolu.
Tezgahın altı komple dolu.
Tezgahın altı dolu bu ürünlerle tanıtımını yapmamız için bize gönderiyorlar. Ama bizde şöyle bir şart vardır. Eğer ürünü beğenmezsek tanıtımını yapmayız aga. Bu kadar basittir. Çünkü yarın bir gün bunu alan adam bizim aile bireylerimizle <laughs> ilgili hani böyle niyetlerini şey yapmasınlar, dile getirmesinler. Hani kafamız rahat, biz yastığa başımızı koyduğumuzda rahat rahat uyuyalım. Evet dostlar, iyi ki izlediniz, iyi ki buradaydınız. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Reji buraları da topla, adamın canını sıkma.
Evet, oldu. Zaten her şey bana ait. Her şey Reci'ye ait.